Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Sizinle Survival Games'in ilk bölümündeyiz arkadaşlar. Bu bölüme artı 15 like gelirse Survival Games videosu daha fazla gelecektir arkadaşlar. Şimdi diyorsunuz ki ben kimim? Yani bu kim? Muratcan nerede? Diyorsunuz ama ben Muratcan'ın arkadaşıyım. Bu şey olduk arkadaşlar. Birazdan onları açıklayacağım. Video devam etsin, açıklayacağım arkadaşlar. Birazdan her şeyi teker teker tanesine kadar şunları alalım hızlıca. Şunu hop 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 hop. Şunları da alalım da hemen. Şu, şu, şu. Abi, abi. Ölmek istemiyorum. Daha çok gencim. Adam VIP. Arkamda adam var gibime geliyor bir anlık. Hayır, hayır, oraya düşmeyeceğim. Ama o düşmedi. İşte öyle bir şey var. Ben yavaştan arkadaşlar kimim açıklamaya bir başlayayım. Muratcan'la ortak olduk arkadaşlar. Yani ben böyle oyun videoları atacağım. O PvP montaj videoları atacak arkadaşlar. Şimdilik böyle ben oyun videoları, o PvP montaj videoları atacak. Bunu da söyleyeyim. Ve şuradan girişi yoktu değil mi? Acayip fail oldum. Bir dakika, şunu yiyelim. Ortadaki adamı dalmak istiyorum da ortadaki de ay. Aha, adam buraya geliyor yavaştan. Gel gel. Gel daha. Abi yedik. Yedik. Gel buraya gel. Öldürdük, tamamdır. Nasıl öldürdüğüm hiçbir fikrim yok. Çünkü bir anda adam bu tarafa gelmesin. Yoksa ayvayı yeriz. Aa, geliyor. Sıçtık. Aha aha. Direkt atmam lazım. Abi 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 abi. Pasta pasta. Oh, oh. Şunu öldür öldür öldür. Öldürdüm. Yes. Kılıç nerede? Kılıç. Bana kılıç ver. Kiliç ver bana. Kiliç. Abi. Korktum bir an ya. Şunu alalım.
Şu. Bir de şunu yapalım. Tamamdır. Durumumuz gayet iyi arkadaşlar. Ben yavaştan açıklayayım. Açıkladım ama bir daha açıklayayım. Bir daha açıklayacağım. Arkadaşlar biz Muratcan'la ortak olduk. Ben oyun videoları atacağım. Muratcan da şey videoları atacak. Böyle PvP, PvP montaj videoları atacak arkadaşlar. Yani ortağız yani. Ben kendi kanalımı bıraktım. Bu kanala geldim zaten. Yani bu kim kanalımı çaldı ne oluyor falan demeyin yani. Bunu söyleyeyim. Hadi bakalım devam edelim. Ve arkadaşlar düşüncelerinizi belirtmek isterseniz eğer alttaki yorumlar kısmından hemen belirtebilirsiniz. Ve ben niye buraya takılıyorum? Ben malım herhalde. Okuldan geldim gelir gelmez video. Abi ya. Abi ya şu adamı bulayım da. Şu adamı bulayım bir şey olacağım. Rahatlayacağım çünkü video uzun sürüyor. Şunu açayım. Video uzun sürecek bayağı yoksa. Şu craft. Aa kazandım. Aa ne kadar proyum. Bu arada nickim bu arkadaşlar. Böyle benim böyle görürseniz ve bu skinde görürseniz o demek ki o benimdir. Bu videoyu da bitireyim arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar videoyu daha sonra geleyim. Like atmayı, yorum atmayı unutmayınız. Bu video dediğim gibi artı 15 like gelirse süper olur. Artı 20 like de gelebilir aslında. Süper olur. Her neyse ve bay bay.